Güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Ailenizle beraber, çocuklarınızla beraber güzel, huzurlu, mutlu, güzel bir bayram olmasını diliyorum. İnşallah güzel günler yakında gelecek. Tamam.
Tamam efendim.
Hadi arkadaşlar, sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Selametle.
Hoş geldin başkanım. Başkanım hoş geldiniz.
Öncelikli olarak Ramazan ayınızın tuttuğunuz oruçları, yaptığınız duaların kabul olmasını diliyorum. Bunun haricinde yine 4 yıldır yaptığımız gibi yine bayramlaşmamızı yapıyoruz. Hepinize güzel, ailenizle, çocuklarınızla mutlu geçirebileceğiniz güzel bir bayram olmasını diliyorum. İnşallah güzel, mutlu, huzurlu çocuklarınızla, ailenizle beraber geçireceğiniz bir Ramazan bayramı olmasını diliyorum. Bu yıl Nisan ayında 22,5, 22.60 küsur yatması gerekiyor. Biz bu gelire göre sistemi idare ettiririz. Yani personeli ona göre personel maaşını öderiz. İşte yapacağımız projeleri kaç? %122.93 yeniden değerleme oranıdır. Bu devletin belirlediği bir orandır.